Türkiye ekonomisi 2024 ve 2025 yıllarını kapsayan dezenflasyon programı çerçevesinde parasal sıkılaşma ve mali disiplin odaklı bir dönüşüm sürecinden geçmektedir. Bu sürecin en kritik ayaklarından birini hane halkı tüketim harcamalarının kontrol altına alınması ve finansal sistemdeki atıl likidite potansiyelinin minimize edilmesi oluşturmaktadır. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu BDDK tarafından 29 Ocak 2026 tarihinde alınan 11.367 sayılı karar, bireysel kredi kartı limitleri üzerinde gerçekleştirdiği radikal düzenleme ile bu stratejinin en somut adımlarından biri olarak öne çıkmaktadır. Kredi kartı limitlerinin 400.000 TL ve 750.000 TL gibi spesifik eşikler üzerinden kademelendirilerek daraltılması, hem bankacılık sektörü hem de reel ekonomi üzerinde derin etkiler yaratma potansiyeline sahiptir. BDDK'nın 11.367 sayılı kararı bir limit düşürme operasyonundan ziyade finansal sistemdeki kullanılmayan kredi kapasitesinin geri çağrılması olarak tanımlanmaktadır. Düzenleme, kullanıcıların harcama alışkanlıklarını ve tarihsel limit kullanım oranlarını baz alan karmaşık bir hesaplama modeline dayanmaktadır. Düzenlemenin en temel özelliği limit azaltımının rastgele değil, kullanıcının son 13 aylık finansal performansı üzerinden yapılmasıdır. Hesaplama sürecinde Ocak 2025 ile Ocak 2026 karar tarihi arasındaki dönem dikkate alınmaktadır. Bu dönem içerisindeki her bir hesap kesim tarihindeki kullanılabilir limit verileri incelenmekte ve kullanıcının en düşük kullanılabilir limite sahip olduğu an, yani kartın en dolu olduğu dönem referans noktası olarak kabul edilmektedir. Bu matematiksel modelleme, kullanıcının reel harcama kapasitesine dokunmadan sadece sistemde atıl olarak bekleyen ve her an tüketime dönebilecek olan potansiyel likiditeyi hedef almaktadır. Formülasyon, kullanıcının borçluluk durumunu, utilization ratio, yapay olarak yükseltmemek adına işlem tarihindeki güncel kullanılabilir limit ile tarihsel en düşük limit arasında bir denge gözetmektedir. Düzenlemenin hayata geçirilmesi için bankalara oldukça kısa bir süre tanınmıştır. Tüm limit azaltım işlemlerinin 15 Şubat 2026 tarihine kadar tamamlanması zorunluluğu getirilmiştir. Bu tarih itibarıyla limitleri 400.000 TL'nin altına düşen kullanıcıların gelecekteki limit artış talepleri 1 Ocak 2027 tarihine kadar kademeli olarak gelirle uyumlu hale getirilecektir. BDDK bu süreçte eğitim ödemeleri için kullanılan kredili mevduat hesabı KMH limitlerini düzenlemeden muaf tutarak sosyal bir hassasiyet sergilemiştir. 11.367 sayılı kararın zamanlaması ve kapsamı, Türkiye'nin içinden geçtiği makroekonomik konjonktür ile doğrudan ilişkilidir.
Kararın ardındaki temel motivasyonlar, iç talebin baskılanması, parasal aktarım mekanizmasının güçlendirilmesi ve hane halkı borç performansının sürdürülebilirliğidir. Aralık 2025 verileri Türkiye'deki bireysel kredi kartı limitlerinin %79'unun yaklaşık 10,5 trilyon TL kullanılmadığını ortaya koymaktadır. Toplam limit hacminin 13,3 trilyon TL seviyesine ulaştığı bir ortamda bu denli yüksek bir atıl kapasite para politikası yapıcıları için ciddi bir belirsizlik kaynağıdır. Faiz oranlarının yüksek olduğu bir dönemde tüketicilerin bu atıl limitleri kullanarak tüketim şokları yaratması, enflasyonla mücadeleyi sekteye uğratabilecek bir risk unsurudur. BDDK bu limitleri budayarak fiili bir para arzı daralması etkisi yaratmayı hedeflemektedir. Bu durum Merkez Bankası'nın TCMB sıkı para politikası adımlarıyla tam bir eşgüdüm içerisindedir. Tüketim kapasitesinin daraltılması, özellikle ithalata dayalı lüks tüketim kalemlerinde talebin azalmasını sağlayarak dış ticaret dengesine de olumlu katkı sunmaktadır. Türkiye'de kredi kartı limitlerinin belirlenmesinde özellikle 2023-2024 döneminde gelir beyanı olmaksızın yapılan artışlar hane halkı borçluluğunun gelirle olan bağını koparmıştır. Mevcut yönetmeliklere göre limitlerin gelirin 4 katını, ilk yıl için 2 katını aşmaması gerekirken sektördeki uygulamalar bu sınırların üzerine çıkmıştır. 11.367 sayılı karar bu sapmayı düzeltmek için bir ön operasyon niteliğindedir. Sektördeki 40,7 milyon kullanıcının %75'inin limitinin zaten 400.000 TL'nin altında olması, düzenlemenin toplumun geniş kesimlerini değil, yüksek limitli ve düşük kullanım oranlı bir azınlığı hedeflediğini göstermektedir. Bu kitle toplam limit havuzunun %48'ini elinde tutmakta, ancak bu limitlerin sadece %20'sini kullanmaktadır. Dolayısıyla yapılan işlem, ihtiyacı olanın kredisini kesmek değil, ihtiyacı olmayanın kredi kapasitesini geri çekmektir. Düzenlemenin en çok speküle edilen boyutu, yatırımcıların altın ve gümüş piyasasına olan erişimini kısıtlama veya bu piyasaları yönlendirme amacı taşıyıp taşımadığıdır. 2026 yılı Şubat ayı başında hem altın hem de gümüş fiyatlarında yaşanan eşi benzeri görülmemiş sert düşüşler bu tartışmaları daha da alevlendirmiştir. 31 Ocak 2026 itibarıyla küresel piyasalarda ons altın %10 gerileyerek 4900 dolar seviyelerine, ons gümüş ise %26'lık tarihi bir düşüşle 85 dolar seviyelerine inmiştir. Türkiye iç piyasasında gram altın fiyatları bir günde %9,85 oranında değer kaybederek 6786 TL'ye kadar çekilmiştir. Bu sert düşüşlerin yaşandığı günlerde BDDK'nın limit operasyonunu başlatması bir tesadüften ziyade senkronize bir likidite yönetimi olarak yorumlanabilir.
Ancak burada temel amacın yatırımcıyı altına yönlendirmek değil, tam tersine kredili altın alımı imkanını ortadan kaldırmak olduğu söylenebilir. Türkiye, 2025 yılında altın ithalatını %50 oranında daraltmış, mücevher ithalatına %20 vergi getirmiş ve 35 farklı kalem üzerinde kota uygulaması başlatmıştır. 2026 Nisan ayında yürürlüğe girecek olan ve 30.000 TL üzerindeki altın alımlarında nakit ödemeyi yasaklayan düzenleme, kıymetli maden piyasasını tamamen bankacılık sistemi içine çekmeyi hedeflemektedir. Kredi kartı limitlerinin 400.000 TL ve 750.000 TL eşikleriyle daraltılması, büyük hacimli altın alımlarının kredi kartı taksitleri veya limit aşımı yoluyla yapılmasını imkansız hale getirmektedir. Bu durumun piyasa üzerindeki etkileri şöyledir. Arbitrajın engellenmesi. Düşük faizli veya uzun vadeli kredi kartı imkanlarıyla altın alıp fiyat artışlarından yararlanarak borç ödeme, kaldıraçlı pozisyon imkanı sona ermiştir. Tasarruf tercihlerinin değişimi. Limitleri daralan ve nakit avans vadeleri 3 aya inen tüketiciler, mevcut birikimlerini altına yatırmak yerine borç kapatmaya veya mevduat gibi likit enstrümanlara yönelmek zorunda kalmaktadır.
Kayıt dışılıkla mücadele. 30.000 TL üstü IBAN veya kart zorunluluğu, limit düzenlemesiyle birleştiğinde büyük ölçekli altın ticaretinin takibini kolaylaştırmaktadır.
Düzenlemeyi destekleyen uzmanlar, düzenlemenin makro ihtiyati bir zorunluluk olduğunu ve sistemin genel sağlığını koruduğunu vurgulamaktadır. Bankacılık bilançolarının temizlenmesi. Kullanılmayan limitler, bankalar için sermaye yeterlilik rasyolarını (SYR) baskılayan risk ağırlıklı varlıklar kapsamında değerlendirilebilir. Bu limitlerin azaltılması, bankaların daha verimli kredi kullandırmasına olanak sağlar. Enflasyon beklentilerinin kırılması. Tüketiciye verilen harcama gücü sinyalinin zayıflatılması, talep kaynaklı enflasyon beklentilerini aşağı çeker. BDDK'nın %75'lik kesimi etkilenmemesi yönündeki açıklaması, sosyal huzursuzluğu minimize ederken hedeflenen kitleden maksimum sonuç almayı sağlar. Borç tuzağının önlenmesi. Gelirin çok üzerinde tanımlanan limitler, tüketicileri sadece asgari ödeme yaparak içinden çıkılamaz bir borç sarmalına sürüklemektedir. Limitlerin rasyonalize edilmesi, borç yönetim performansını artırır.
Düzenlemeye eleştirel yaklaşanlar, düzenlemenin teknik uygulama biçimi ve yan etkileri konusunda uyarılar yapmaktadır.
Kredi notu, KKB tahribatı. Kredi notu hesaplanırken toplam limit borç oranı hayati önem taşır. Bir kullanıcının borcu 200.000 TL iken limiti 1 milyon TL'den 400.000 TL'ye düşerse kullanım oranı %20'den %50'ye çıkar. Bu durum kullanıcının daha riskli görünmesine ve kredi notunun yapay olarak düşmesine neden olur.
Anilik ve operasyonel zorluklar. 29 Ocak'ta alınıp 15 Şubat'ta tamamlanması istenen bu çapta bir limit operasyonu, bankaların IT altyapıları ve müşteri hizmetleri üzerinde aşırı yük oluşturmaktadır. Bu durum hatalı limit düşüşlerine ve müşteri mağduriyetlerine yol açabilir.
KOBİ'lerin likidite sıkışıklığı. Türkiye'de birçok şahıs işletmesi ve KOBİ, ticari kredilere erişimdeki zorluklar nedeniyle yüksek limitli bireysel kartlarını işletme sermayesi gibi kullanmaktadır. 750.000 TL üstü limitlerde yapılacak %80'lik kesinti bu işletmelerin nakit akışını aniden durdurabilir.
Kamuoyunda en çok merak edilen konulardan biri 15 Şubat'a kadar harcama yaparak limitimi koruyabilir miyim sorusudur. Karar metni ve uzman yorumları incelendiğinde bu stratejinin büyük ölçüde etkisiz olduğu görülmektedir. BDDK'nın hesaplama yöntemi tarihsel bir veri setine Ocak 2025, Ocak 2026 dayanmaktadır. Hesaplamada en düşük kullanılabilir limit baz alındığı için geçmiş 13 ayın herhangi bir anında limitin boş, atıl kalmış olması azaltım işlemi için yeterli bir veri noktası oluşturmaktadır. Bugün yapılacak ani bir harcama, geçmişteki o atıl dönem gerçeğini değiştirmemektedir. Dahası, limitlerin düşeceği beklentisiyle panik harcaması yapmak, kullanıcıyı yeni dönemde daha düşük bir limit ve daha yüksek bir borç bakiyesiyle karşı karşıya bırakabilir. Bu da kredi kullanım oranını tehlikeli seviyelere, birçok durumda %100'e çıkararak finansal hareket alanını tamamen kısıtlayabilir.
11.367 sayılı karar, Türkiye'nin kredi kartı piyasasında yapacağı büyük temizliğin sadece ilk aşamasıdır. BDDK'nın yol haritası 2027 yılına kadar kademeli ve sistematik bir dönüşüm öngörmektedir. 1 Ocak 2027 tarihi itibarıyla tüm kart hamillerinin toplam limitlerinin net aylık gelirlerinin 4 katı, yeni kartlarda 2 katı ile sınırlandırılması kuralı tavizsiz uygulanacaktır. Bu süreçte bankalar müşterilerinden düzenli gelir beyanı ve SGK dökümü talep etmeye başlayacaktır. Gelir belgesiz limit artışı dönemi tamamen kapanmaktadır. Altın alımlarındaki 30.000 TL sınırı ve limit düzenlemeleri ekonominin dijitalleşme ve kayıt altına alınma vizyonuyla uyumludur. Gelecekte kredi kartlarının sadece bir borçlanma aracı değil, nakit dışı toplum, cashless society hedefinin bir parçası olarak takip edilebilir ödeme aracı kimliği güçlendirilecektir.
2026 yılı boyunca kredi kartı harcama hacimlerinde reel bir daralma beklenmektedir. Özellikle yüksek montanlı elektronik, lüks tüketim ve mücevherat sektörlerinde talebin %30-40 bandında gerilemesi muhtemeldir.
Ancak bu durumun 2026 ortalarından itibaren beklenen faiz indirimleri ve kredi kartı taksit sayılarındaki olası nefes alma esnemeleriyle 3 aydan 6 aya geçiş gibi dengelenmesi öngörülmektedir.
BDDK'nın 400.000 TL ve 750.000 TL limit eşikleri üzerinden kurguladığı yeni düzenleme, Türkiye'nin makroekonomik dengelerini korumaya yönelik cerrahi bir müdahaledir. Bu hamlenin doğruluğu, 13,3 trilyon TL'lik devasa bir limit havuzunun %79'unun atıl durması ve bu durumun enflasyonist riskler barındırması gerçeğiyle tescillenmiştir. Altın ve gümüş piyasası ile olan ilişki ise sanılanın aksine bu emtialara yönlendirme değil, kredili sistem üzerinden bu varlıklara erişimi kısıtlama amacı gütmektedir. Şubat 2026'daki piyasa çöküşü, bu düzenlemenin ne kadar kritik bir zamanda devreye girdiğini göstermiştir. Zira aşırı volatil bir emtia piyasasında yüksek limitli kredi kartlarıyla risk alan bir hane halkı kitlesi, bankacılık sistemi için ciddi bir sistemik risk oluşturabilirdi.
Düzenlemenin lehte olan finansal istikrar ve enflasyon kontrolü etkileri, aleyhte olan kredi notu tahribatı ve likidite sıkışıklığı risklerine ağır basmaktadır. Ancak bankaların operasyonel süreci iyi yönetmesi ve kullanıcıların borç limit dengelerini rasyonalize etmeleri bu geçişin başarısı için elzemdir. 2027 yılına kadar sürecek olan bu dönüşüm, Türkiye'de kredi kültürünün limitsiz harcamadan gelirle uyumlu tüketim modeline evrildiği bir dönemin miladı olarak tarihe geçecektir.